Let's go.
<laughs>
Three, two, one, drop it.
Çok güzel. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammet. Bugün bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar saçma bir şey yapıyoruz. Evet. Benim kanalım biliyorsunuz Fortnite'da saçma şeyler yapar yaparak yapar. Benim kanalım biliyorsunuz saçma şeyler yapmakla ünlü ve bugün de bayağı saçma bir şey yapıyoruz. Profesyonel bir oyuncu değilim. Hiç iyi oynamıyorum oyunu. Orta seviyede oynadığımı düşünüyorum. Yani normal bir oyuncu gibi oynuyorum. Rekabetçi bir şey, rekabetçilik şeyim yok benim bu oyunda. Garip garip bir şey. O yüzden saçma bir şey deniyoruz. Takla atacağız. Sadece takla atacağız. Oyunda takla atarak mermileri dodge'lamaya çalışacağız. Bilmiyorum nasıl olacak. Hiç denemedim. İnternette bu tarz böyle videolar görmüştüm. Emote atarken, dans ederken falan mermileri dodge'luyorlar. Ben de bunu normal bir oyunda denemek istiyorum. Ama ondan önce arkadaşlar, eğer beni desteklemek istiyorsanız içerik üretimini destekleyen berkms kodunu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Eğer kullanmanın üzerine on dört gün geçtiyse tekrardan kod girmeniz gerekiyor. Ve eğer beni desteklemeye devam etmek de isterseniz o kodu tekrardan girerseniz beni çok mutlu edersiniz. Kodu giren herkese çok teşekkür ediyorum. Merhaba. Şimdi hepiniz beni öldüreceksiniz büyük ihtimal. Her yerde backflip atacağım. Takla atacağım her yerde. Çok zor olacak ama ya. Çok fazla kapışmak istemiyorum. Takla atmak. Önemli olan benim için takla atmak olacak. Bakalım. Yazık geç indim ya. Ha. Sıkıntı yok. Önemli olan takla atmak. Başarabiliriz. Takla atıp mermileri dodge'layacağız arkadaşlar. Merhabalar. Kimse geliyor mu? Buraya inmek istiyorum yine de. İyi bir başlangıç yapalım. Oha. Güzel. Güzel. Baya güzel loot. Ama yani şöyle bir sıkıntı var. Çok fazla ihtiyacımız olmayacak. Yine kullanırız ama adam var. Huhu. Huhu. Selamlar millet. Ben ne yapacağım? Takla atmak istiyorum ben. Şimdi onlar shotgun kullanacak. Ah. Okey. Ben gidiyorum. Nerede lan bu? Selam. Oh, gel buraya, gel buraya. Ama bu shotgun'ı var ya. Seni bir öldüreyim. Vur. Vur. Ama şimdi sen shotgun kullanıyorsun ya. Abi bir tane daha geldi. Shotgun mesafesinde olmamam gerekiyor. Birazcık daha uzak bir savaş yapmam gerekiyor. Çok fazla beklediğimden fazla kişi geldi. Sanırım bu challenge birazcık zor olacak. Çünkü mermileri nasıl dodge'layacağım bilmiyorum. <laughs> Çok zor olacak. Hmm, nereye iniyorsun? Oraya mı ineceksin? Tamam kardeşim, sen oraya in. Nasıl istersen. Sonuçta amacımız farklı şeyler.
Ya ama bir dur ya. Bir dur ya. Bir dur kardeşim ya. Kazmayı dodge'layamıyoruz. Dur. Hemen evime geliyorsun ya. Oha, nasıl bir savaş var. Oo, riftim var. Ama yani ihtiyacım yok rifte benim. Tamam, bunu nasıl yapabilirim şimdi? Birazcık materyalim olsun. Ve çatıya çıkayım ben. Selamlar. Allah. Hadi. Ben şey yapınca, emot atınca mı vurmaya bırakıyorsun? Hadi. Kimse yok mu lan sıkacak? Pişt, buraya bak. Pişt. Hadi. Bana kimse sıkmıyor. Oha. Demek ki oyunda tek yapmam gereken açıkta durup backflip atma, şey takla atmakmış. Ben de oyunda adamları vurmaya çalışıyorum. Ne gerek varmış adamları vurmaya ya? Şurada bir fight oldu. Şurada bir fight oldu. Şurada da var. Teşekkürler. Buradayım, buradayım. Ama senin sniper'ın var şimdi. Bana vurmadan gitti. Oha. Sa. Sa. Hop. Oha. <laughs> Çok güzeldi. Hadi vur beni. Hani oyun pay to win değildi lan? Hani oyun pay to win değildi? Hani bunlar hiç avantaj sağlamıyordu? Okey, bu sefer bu sefer kurtuldum. Bu sefer koruldum. Oha! <laughs> Matrix! I'm in the Matrix. Be atmadı. Daha dans atmadı.
İnandım inandım tamam.
Bana vur, bana vur, bana vur, bana vur. Bana vur. Gel bana vur. Bana vurmuyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama baksanıza. Kar erimeye başladı. Sağdan sağdan eriyor. Şimdi ben bu video atana kadar büyük ihtimal bu haritanın çoğu eriyecek. Ama olsun. Haritanın büyük ihtimal şuraya kadar erimiş olur. Ama olsun. Ama olsun. Tamam, ben şuraya ineyim yine. Gelme bak, bu eve kimse gelmesin. Yakından kapışmayalım. Uzaktan gelin, backflip atalım. Birbirimize backflip atalım. Selamlar millet. Kimse yok mu? Bak buradayım. Mermilerin gözükmüyor ki senin. Woohoo! Kardeşim. Sen bir patla. Mermilerini dodge'ladık ama olsun. Kimse yok mu? Uh. Hop. Allah. Allah, az bir şey işe yarıyor arkadaşlar. Bandaj basayım, bandaj basayım, hemen tek yemeyeyim. Nasıl bir fight var ya? Arkadaş oraya çıkıyor. Şimdi ben oraya bir grenade launcher atayım mı? Bam. Bam. Allah. Abicim. Okey.
Pompalıyla öldürmeyin. A R'yle sıkın. Pompalı altı tane kaç tane mermi sıkıyor. Ben pompalı mermileri nasıl dodge'layayım ya? Ama dodge'larsam da efsane olur. Hmm. Şimdi nereye inebilirim? Nereye inebilirim? İnsanlar çok tryhard oynuyor arkadaşlar. Şimdi ben orada eğlenmeye çalışıyorum. İnsanlar direkt beni görüyorlar, diyorlar ki aha beleş kill. Hemen bunu vurmalıyım. Birazcık sabredin. Etrafıma sıkın. Video güzel olsun. Nasıl fikir? Direkt beni vurmayın <laughs> arkadaşlar. Belki şey takla atınca böyle dodge'luyormuş gibi olayım ki. Olsun. Güzel olsun. Ama dodge'ladım. Birkaç tane mermi dodge'ladığımı düşünüyorum. Yukarı inemedim. Neyse A R'm var. Sandığımda var. Müthiş be. İşte bu. En istediğim silahlar. Bana zırh çıksın yeter ya. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Zırh lazım bana. Şu pompalı da alabilirim. Şuraya çıkacağım ki arada kalıp. Aslında arada kalsam da güzel olur da. Önce şuraya çıkayım. Pişt, buraya bak. Pişt, buradayım buradayım. Pişt, dur kapını açayım senin için. Buradayım buradayım. Buraya bak, buraya bak. Buraya gel. Hop. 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 Aa, vurdu lan. Hop. Nasıl tryhard? Bak bak nasıl tryhard. Şunlar da şurada. Ah. Ha. Ha. Hemen free kill gördü, öldürdü. Yok, yemiyorlar arkadaşlar. Yapacağız. Daha iyisini yapacağız. Bir tane bile ıskalamadı adam. Backflip attım. Bir tane bile ıskalamadı. Iskalamadı, helal olsun. Bayağı iyiydi. Hmm, bence yine pazara atabiliriz arkadaşlar şimdi. İnsanlar çok tryhard oynadığından dolayı dediğim gibi birazcık zor oluyor. Ama başaracağız. Yani yaptık. İlk iki oyunda falan yaptık bir şeyler ama daha iyisini yapmamız gerekiyor. Birisinin böyle bana bir sniper'la bakması gerekiyor. Sonra tam o zaman sniper'la sıkacağı zaman ben backflip atacağım ve dodge'layacağım. Amacımız bu. Ve öğreneceğiz. Fortnite gerçekten pay to win mi? Yoksa değil mi? Adam yok lan, in-, inmedi, kimse inmedi. Hmm, şimdi adamlar nereye indi? Sakin. Sakin. Şimdi. Kimse yok mu? Keşke daha iyi backflip atan bir emotum olsaydı. Bir tane vardı, almadım onu. Böyle dönerek falan yere yumruk çekiyordu. O çok iyiydi. Keşke onu alsaydım. İşte buradayım. Buradayım buradayım. Bak ses yaptım sana. <laughs> Yanlış yaptım, pardon. Pardon. Şimdi bu adam bana sıkacak mı? Güzel soru. Burada fight yapmışlar işte. İşte buradayım.
Oha direkt sıktı lan. Oğlum bir dur lan. Oğlum bir dur bir dur. Bir daha sık. Bir daha sık. Nerede? Uhu. Sen nereden sıktın? Vur bir daha. Ha gördüm. Vur. İşe yarar. Sıksana. Sıkmıyor sıkmıyor. Gel buraya. Ucundan mı gösterip sıkmak istiyorsun anlamadım. Zaten olduğum yerde duruyorum yani. Beni birazcık daha güzel bir şekilde öldürün bari. Niye oraya pusuyorsun? Buradayım. Açıkta duruyorum. Normal oyunda böyle açıkta dursam var ya ağzıma sıçmışlardı. Vuramıyor, vurmuyor kimse. Ve şurada bir de. Ve şurada. Aranızda biriniz bana sıksın artık. Hadi. Oh. Vur bir daha. Gel. Vurmuyor ki. Lan vursana, olduğum yerde duruyorum. Kendisi kalıyor. Allah. Nasıl? Sakin. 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 Buradayım. Bomba atacak değil mi? Oltamı kırıyor oha. Gel lan buraya. Gel sen kaşındın. Ama şu, şu sıkıyor ya. Gel gel. Öldüm ki. İkisi beni araya sıkıştırdı. Ama olsun. Takla attık. Adamın canı çok azmış ya. Bilseydim daha mantıklı oynardım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İlginç bir video oldu. Yine bir deney yaptık. Çünkü biliyorsunuz deney yapmakta ustalaştık artık. Takla atarak mermi dodgelanabiliyor. Evet gerçekten dodgelanabiliyor ama çok riskli bir şey, sakın normal oyunda denemenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Pek bir çok fazla işe yaramıyor yani. Build yaparsanız daha mantıklı oluyor tabii ki de. Ama biliyorsunuz bu kanal saçma şeyler yapmak ya bizim işimiz yani bu kanalda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.